Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yüz on bir gen ikon takasını yapacağız sizlerle beraber. Arkadaşlar haftaya ya da ondan sonraki hafta sizlerle T görevi yap-, bir tane daha yapacağız. Allah, sunucu çöktü. Çöktü. Hem şunu durdurayım mı? Gelince yaparım. Arkadaşlar e, e, size bir haber göstermek istiyorum. Yani güzel bir haber hem kötü. Bu, bunu ben kayıt dışı yapmışım. Ben kayıt dışı yaptığımı zannetmişim. Ve bayağı bir coins kastım. Bakın on iki milyon ya-, yazıyor. Ve ne çıkardım dersiniz? Rika-, Richarlison çıktı. Richarlison. Richarlison. Hem de yüz sekiz gen. Stot oyuncusu çıktı ya. Nasıl çıktı ben de anlamadım. Şimdi onu açmanızı tavsiye ederim. Çünkü diğerleri hep bir şeydi. Mesela hep yüz dokuz, yüz on, yüz on bir. Ama bunda yüz altı artı diyor. Yani yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz çıkabiliyor. Ben de yüz sekiz çıktı. Şanslı mıyım, şanssız mıyım? Bilmiyorum. Ve arkadaşlar hemen sizlerle birlikte buradan takasa giriyoruz. U C L iki bin yirmi iki yirmi üçe tıklıyoruz. yüz on bir gene tıklıyoruz. Aa dur. <laughs> Ben şimdi kadrodan çıkartmayı unutmuşum. E, kadrodan bile çıkartmamışım Rüdiger'i ya. Şu kadroda herhalde. Bakayım. Evet, bu kadrodaymış. Öbür kadroda var mıdır? Ona da bakalım bir. Şunu koyayım. Zaten bu kadroda yedek kadro. Şu, bunda var mı? Yok, bunda yok. Hadi. Hemen yapalım. Dur şimdi şu yıldız bileti ödülünü alalım. üç yüz cevher. İyi. Ve o ana geldik arkadaşlar. O ana geldik. üç, iki, bir. Arkadaşlar size tahminlerimi yorumlara, yorumlara yazın. Ben gözümü kapatacağım. Haydi bismillah, gözümü kapatıyorum şu an. Açıyorum. Açtım. Gorizio. Oo, çok güzel. Çok iyi. Çıkmak iste-, çıkması istediğim bir tane oyunculardan bir tanesi. Garcia. Satılamazsa ben direkt kullanırım yani sağ sol kanatta. Çünkü benim sağ kanatta Hacı var. Dur. <laughs> Garcia'ya bakayım. dokuz yüz doksan dokuz artı vardı herhalde. dokuz yüz doksan dokuz artı var harbiden. Ben nereye koyayım? Sağ kanatta, sol kanatta oynasın. Garcia nerede burada?
Güzel oldu harbiden. Böyle mi oynasın? Böyle oynayalım. Becerileri de geliştirdik mi tam olacak. Etkilenen oyuncu diyelim şuradan. Surat. Valencia. Busto. Valencia'nın boostunu on dört on üç yaptık. Görüş. Makale'nin boost'u zaten bunu geliştirmiyorum. Zaten Makale geçici oyuncu olduğu için. <laughs> bu, bu da geç, geçici oyuncu. Hacer'in boost'u nerede lan? Hacer'in boost'u neydi hemen bakalım. Hacer'in boost'una. Hacı. Bilgiler. Boost'u neymiş? Top kontrolü. Ben onu geliştirmişim galiba. Evet bak geliştirmişim buradan. O zaman dur. Burada kim var acaba? Heh, Sova. Falan var şurada. Hadi. İlk on birimde oyuncu varsa ben geliştiririm onları da. Top sürme. Yine yok. İkinci santrafor. <laughs> Ben neden hep aynı şeyleri yapıyorum? Ronaldo. Ronaldo de yok. Oğlum ben hepsini yükseltmiş miyim ya? Güç. Gomez. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Ya. Abi yok. Top hakimiyeti. Elgin kalecinin boostunu geliştirin bu. Bir numara. Oğlum bizim kalecinin boost'u ne? <laughs> Kalecinin boost'u. Ha, defansı galiba. Yok. O da değil. Neyse. Evet şimdi başka yapacak bir şey var mı acaba? Stok da bitiyormuş arkadaşlar. beş gün sonra bitecek. O, o da daha yakın alındı. Normalde daha on bir Haziran'da falan bitecekti. on dörtmüş ben. Ben bence ne yapayım söyleyeyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar bence ben şu beş gol görevini yapayım. Ee, sonra geleyim ben arkadaşlar. Şunu yapayım geleyim hemen. Sonra da birlikte şey yapalım. Ve arkadaşlar o görev tamamladım ve on beş tane olmuş oldu. Hemen eşlerini de alalım. E şimdi kadroyu koyduğumuzda bir görev daha tamamlamış olacağız. Sağ bek. Essien.
Hmm. Şöyle oldu. Görev tamamlamak için oldu bu. Görevi tamamlamak için yaptım arkadaşlar. Yoksa ben bunu yapmam yani. Şimdi beş görev, beş tane oyuncu varken yap bir şey yapma görevi var mı acaba? Bakalım şunlara. Aa dur, ben şekil değiştiren paketi almadım. Alayım onu. Bugünkünü almamışım. Hemen şunu da alalım. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Bugün neden böyle kasıyor? Heh. Yok, çıkmadı. Olmadı. Herkes oyunda galiba günlük ödülü almak için. Şunu da alalım. Bitmiş oldu video. Arkadaşlar burada kadromu da göstereyim. <coughs> Kadromu da göstereyim. Heh. Burada istediğim bir şey var mı? Orijinal kadro bu değil. Süper. Sadece hacı olsa yeter. Aa dur dur. Ramos yerine Koeman oynaması daha iyi olur. Ya da Veron mu oynasın? Özelliklerine bakalım. Ha, Koeman daha iyi. Buraya da Ramos. Veron. Hemen şu beceri aktarımlarımı da yapalım. Ve videomuzu bitirelim. Nerede? Az oyuncum var. Benim neden bu kadar az oyuncum var harbiden ya? Ha doğru, hepsini hacı takısında kullanmıştık. Nerede bu? Koeman'ı Koeman'ı yüzgen yapalım mı? Ay yüz on gen. Hemen şimdi de şimdi kimde? Alaba. Alaba'yı Veron'a aktarıyoruz.
Oo, yüz on yüz on gen bir Veron. yüz yirmi dört gen olalım hadi. yüz yirmi üç. Makaleli'yi çıkartacağım. Makaleli. Kerem Aktürkoğlu mu? Dur hemen şunu koyayım, bir karşılaştıralım. Hangisi daha güzel oluyor? Berabere. Zaten şey de berabere. Aa, acaba kimi koysam? Zayıf ayağı dört bunun. Zayıf ayağı dört bunun. İkisini de zayıf ayağı dört. Aynı bunu koyayım ben, boostunu geliştiririm. yüz yirmi dört aldık. Bunun şeyi neymiş? Kısa pas. Ama bir de sağ bek sıkıntı. Sağ bek. Sağ beke güzel bir oyuncu alacağız. Alalım hatta şu an. Kısa pası ben geliştirmiş miyim acaba? Evet, kısa pası değiştirmişim. Geliştiremiyoruz. Ben hemen bir sağ bek alayım. Sağ bek. Sağ bek. Pozisyon. Sağ bek. on bir milyonum var. Ben biriktirip alırım güzel bir şey. Carvajal yükselebilir. Onu alabiliriz. Aslında. Şu an sadece Carvajal mantıklı gözüküyor. Bir de Hakimi mantıklı gözüküyor. Hakimi biraz pahalı. Carvajal'ı alalım şimdilik. Carvajal'ı yok, alamıyoruz. <laughs> Onu bile alamıyoruz. Hakimi'nin yüz altılık kartı var. En az yüz yedi olması lazım benim için. Eşeğin oynasın şimdilik. Eşeğin de iyidir yani. Biraz uzun bir video oldu, farkındayım. Şuraya. Eşeğini alalım. Şu ikon kadrosu da bitmek üzere. Hatta bitiyor. Ha, şunları da koyayım mı bitsin? Kumunu koyarım buraya. Ya bir koyamadım. Canavarayı boşuna almışım ya. Neyse satarım. Soldaki de zaten bunu koyarız. Bence güzel kadro oldu. Ben bir tek Bernardo Silva'yı değiştiriyorum. Bernardo Silva yerine oyuncu var mı acaba? Vardır herhalde. Ülkemi sorun, bunu koyalım.
Şimdi şöyle değiştirelim. Tamam oldu. Arkadaşlar bu, bu, bu kadroyla da maç yapmamı istiyor musun? Full ikon kadro. Şunu da hemen bir yükseltelim ya. Kevil'ı vermem geçen. <laughs> Arkadaşlar geçen bir şey yapmıştım. Görevi tamamlamak için e, şeyden almıştım. E, Kevil'ı ay derece yükseltecektim. Yine dondu. Derece, derece yükseltecektim. Ben hiç bakmadan verdim. Bir baktım Kevil'ı vermişim ya. <laughs> Kevil'ı verdim, sonra yeniden Kevil almak zorunda kaldım o takası yapmak için. yüz on iki gen. Ganesia karşımızda. yüz yirmi dört gen oldu burası da. Ay <laughs> orası burası. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize bakın. Bay bay.